Like it was back here in style.
Merhaba arkadaşlar, Pasaportsuz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün sizlere Türk Hava Yolları'ndan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Türk Hava Yolları yurt içinde EcoFly, Primefly gibi aktivitelerle işte kademe kademe bilet fiyatları yükselerek size bavul hakkı, bagaj hakkı falan veriyordu. Maalesef bunu yurt dışında da başlamış bulunuyor. Ben New York'tan İstanbul'a giderken kategoriler vardı. Bu kategoriler tabii EcoFly, Primefly diye ayrılmıyordu. Ama işte ucuz kategori, işte bilet değişikliği yapmak istersen, iade yapmak istersen işte cezası daha yüksek olayları vardı. Ama her zaman için iki bavul, iki tane büyük bavul, bir tane carry-on, bir tane sırt çantası alma hakkınız her zaman mevcuttu. Fakat Türk Hava Yolları sağ olsun yeni bir güncelleme yaparak şu anda New York'ta, Amerika'da başladı ve sanırım Avrupa her yerde de aynı olayı yapıyor diyebiliyorum. Eğer yapmıyorsa da çok kısa zamanda başlayacaktır yani. Bu ne demek oluyor? Şu anda en düşük kategoride bilet aldığınızda İstanbul'a veya Türkiye'nin neresine giderseniz en ucuz kategoride aldığınızda bir büyük bavul hakkınız var demek. Evet, doğru duydunuz. Bir büyük bavul hakkınız, bir tane carry-on yani uçağa alabileceğiniz, bir tane sırt çanta hakkınız mevcut şu anda. Tabii ki bir üst kademe bilet aldığınızda yine iki bavul hakkınız devam ediyor. Peki Türk Hava Yolları bunu neden yaptı? Yani bunu neden yaptı <laughs> bilmiyorum. Bunu kendilerine sormak lazım. Biz yurt dışında yaşayan gurbetçiler olarak diyeyim, birçok zaman hep şikayetlerimizi dile getirdik. Yani neden Türk vatandaşına işte Türkiye'ye giderken veya Türkiye'den gelirken neden ucuz bilet uygulamıyor diye hep şikayette bulunurken Türk Hava Yolları tam tersini yapmaya devam ediyor. Yani bizim sesimize kulak vermeyip kendi bildiğini okumaya devam ediyor. Yani şu anda tatile gidecek olanlar eşiyle, çocuk, diyelim ki iki çocuğu var. Yani hepinize birer tane bavul hakkı düşüyor maalesef eğer en ucuz kategoride alırsanız. Türk Hava Yolları bildiğiniz gibi Star Alliance grubuna ait. Yani Star Alliance grubunda birçok güzel iyi firmalar var, kaliteli firmalar var. Yani bunlardan Lufthansa Airlines olsun, başlıca aynı gruptan olan bir firma. Yani Türkiye'ye giderken Türk Hava Yolları avantajı şu şekildeydi bizim için. Niye? Direkt uçuş olarak İstanbul'a gidiyordu. Bir yerde stop yapmadan ve iki büyük bavul hakkınız vardı.
Şimdi ne olacak? Bir büyük bavul hakkı sadece geriye bizim için avantajlı direkt uçuş kalıyor. Yani ben örnek veriyorum, İstanbul'a gidip gelirken 1000 dolara gidiş geliş bileti alacakken Türk Hava Yolları'ndan, eğer Star Alliance grubundan başka bir firmadan Avrupa aktarmalı bir bileti 700 dolara, 650 dolara, 800 dolara bulduğumda ben onu tercih edeceğim. 200-200 dolar 200 dolardır. Yani tek başıma gitsem hadi önemli değil ama yanımda eşim veya çoluk çocuk gidiyorsan bu 200-200-200 katlanarak bir tane bilet daha ortaya çıkarıyor. Yani o yüzden önemli hale geliyor. Yani Avrupa'da bir stop yapıp işte 1-2 saat stop yaptıktan sonra tekrar uçuşunuza devam edip Türkiye'ye gitmek yani artık hemen hemen aynı konuma geliyor. Dediğim gibi direkt uçuş sadece şu an avantajlı. Ama Delta Airlines'ın daha önceleri İstanbul'a direkt uçuşu vardı. 2024 sonuna kadar tekrar direkt uçuşa başlayacağı yönünde Google'da haberler okumuştum Delta Airlines'ın. Eğer Delta Airlines böyle bir girişimi başlatırsa bu Türk Hava Yolları'nın Türkiye'ye İstanbul'a uçuşlarında, direkt uçuşlarında ki tek elciliği büyük ihtimalle kıracaktır diye düşünüyorum. Bir de yani bildiğiniz gibi daha önce de söyledim, uçak biletleri borsa gibi. Yani koltuk satıldıkça ve uçaktaki koltuk sayısı azaldıkça fiyatlar yükselmeye başlar. O yüzden eğer bir yere gitme planınız varsa son dakikaya bırakmayın, son haftaya bırakmayın, son 2 haftaya bırakmayın. Yani 3 hafta önceden veya 3 ay önceden biletinizi alın. Çok çok avantajlı konuma geçersiniz. Yani her hafta baktığınızda zaten bilet fiyatları yükseldikçe ne kadar karlı bir yatırım <laughs> yaptığınızı da göreceksiniz. Yani bu aşamada bilmiyorum Türk Hava Yolları ne yapmaya çalışıyor. Yani yüksek genel müdür maaşlarını bizden çıkarmaya devam ediyor diye artık <laughs> düşünmekten başka aklıma bir şey gelmiyor. Yani maalesef arkadaşlar biz gurbetçiler olaraktan elimiz kolumuz bağlı. Her ne kadar e-mailler de atsak, sosyal medyada paylaşımlarda da bulunsak maalesef bizim sözümüzü dinleyen yok. Yani ben bir havayolu şirketi olsam ve biletlerim satılsa, uçaklar full, neredeyse full doluluk oranına ulaşsa herhalde ben de kimseyi dinlemezdim diye düşünüyorum. Belki aynı düşüncedeler. Ama bildiğiniz gibi tabii sağ olsunlar bazı kampanyalar yapıyorlar. Diyor ki mesela işte şu şu tarihler arasında bilet alırsan şu şu tarihler arasındaki uçuşlarında indirim. Mesela örnek veriyorum, şu anda Mayıs ayının sonundayız. Haziran'a girmek üzereyiz. Bana diyor ki işte Haziran'ın 10'una kadar bilet alırsan işte Şubat 2025 ve Mart 2025 arasındaki uçuşların indirimli olacak. Ya kardeşim kim planlıyor Şubat Mart ayını? Yani planlayan var mı?
Bilmiyorum. Ben yaptığım sistem şu. Birçok havayolunu takip ediyorum. Birçok havayolunun ucuz biletlerini takip ediyorum. Ben oradan biletlerimi alıyorum. Benim şu andaki gezi planım hemen hemen her ay dolu. Haziran ve Temmuz dışında. Onlar da mutlaka dolar. Gelecek hafta sürpriz yapacaktım ama söylüyorum. Kolombiya Bogota'ya gideceğim. Birazcık da biz gezelim bakalım. Kolombiya Bogota nasıl? Tehlikeli bir yer mi? Gece hayatı nasıl? Birazcık da biz inceleyelim. Ondan sonra Haziran ayında sürpriz bir yere gideceğim yine. Büyük ihtimal. Temmuz'um dediğim gibi boş şu an. Ağustos'ta bir Los Angeles çocuklarımla gideceğim. Oradan gemi turuna gideceğiz. Eylül ayında Barcelona. Ekim ayında Prag, Çek Cumhuriyeti. Kasım ayında Porto. Şu an biletlerimi aldım. Nasıl aldım diye <laughs> sorarsanız direkt uçuş ile New York'tan yani 450-500 dolara git gel direkt uçuş çok uygun fiyatlar oluyor. Bir de onu benim burada kredi kartına falan taksit yok ama taksit uygulamalı olan PayPal falan var. 2 haftada bir işte 4'e bölüyorsa 2 haftada bir ödüyorsunuz. Yani ben tatile gidene kadar bilet fiyatını ödemiş oluyorum. 1-2 ay önceden otelimi ayarlıyorum. Araç kiralama işini çok ucuzsa araç kiralıyorum. Çünkü Avrupa'ya falan gittiğinizde genelde park problemi oluyor. Neyse, konudan konuya girdik. Türk Hava Yolları yani inşallah bu yolda <laughs> devam edersin. Yani yavaş yavaş zaten koltukları da parayla satmaya başladın. Bir bavula düşürdün. İnşallah o bir bavulu da elimizden almazsın. Yani öyle umut ediyoruz. Yani gelen giden aratır diye bir olay var ya. Yani iki bavuldu bir bavula düştü. Yarın o bir bavul hakkımızı da inşallah elimizden almazsın. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yani bir de iç hatlarda Antalya'ya falan gidecek olanlar Haziran'da Kurban Bayramı'na bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bir ay önceden Cuma gününde biletler, normal uçak biletleri bitmiş durumda. Sadece business class'lar var. Bir ay önceden Kurban Bayramı Antalya'ya. Yani gerçekten Türk Hava Yolları'nı tebrik etmek lazım. Yani doluluk oranına ulaşması. Ve buradan da size uyarım. Overbook olaylarına dikkat edin. Yani 24 saat önceden mutlaka check-in'inizi yapın ve havaalanına erken gidin. Yani yoksa uçak alınmayabilirsiniz. Sizi bir sonraki uçağa aktarmaya çalışabilirler veya uçaklarda yer olmazsa ertesi gün gidebilirsiniz. O yüzden böyle bir uyarıda bulunayım. Yani her havayolu şirketi kapasitesinin %10 fazlası uçak biletini satma hakkına sahip. O yüzden söylüyorum. Yani o yüzden mutlaka havaalanlarına iç hatlarda 2 saat, dış hatlarda 3 saat önceden havaalanlarına gitmeyi ihmal etmeyin.
Pasaportsuz kalmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.